O tenesta serreş da gerra elneso elnesoide el Ken klasumatire. Sol aksan bollo nehireş. Ahamenişe sol. Gerra el nese deravş An Roma legon briliron finda tirear. Midahas rol en midah he el gerreş. Nobalan nol hanton bilirumi por istadita vidallatite. Flak ula moher son yahire par entar ve muvdala öne armur viron yahiremet facile gite lad binahas rejoltena sveçerya konfederacionoida statto gerreş elneso enistadite manena motarna temeş, soldada kaşrat don nesonemo, neşratite Dexcep trasrol midah da sayılas rej vertija tem mejnavo venitake kolikeso bliruma da elneso deşirte. Su so elneso temin rejnen takol lingu havaka elnesekan marisma elnesek tönite. Elnesoas getemeş marismeş önokone ve şaviyatite el neso soldada ka aut maroela manegeşe hayumo digeş istada temon kismol hahatita de finnek roştu dek nunra asro temej Dominasta mu tol muel biliratite